Selamun aleyküm arkadaşlar. Taze fasulye kavuracağım. Bakın soğanları jülyen tipinde doğradım. 4 adet kuru soğan. 3 tane de kapya biber. Bunları güzelce doğradım, kavruluyor. Yanına da şehriye çorbası yapıyorum. Kavurmanın yanına. Arpa şehriye çorbası. Fasulyeyi de kırdım. Düdüklüde haşladım. Buraya boşalttım arkadaşlar. Bakın pişmiş. 10 kilo fasulye almıştım. Bunu dolaba kışlık iş yerine güzelce yarısını doğradım, yarısını kırdım. Bugünkü menümde böyle taze fasulye kavurması. Burada da 9 tane yumurta. Çünkü burada 2,5 kilo fasulye var arkadaşlar. Fasulye çok olduğu için yumurtası da çok. Bunu şimdi güzelce çırpacağım. Yağda kavurup fasulye zaten haşlandığı için fasulyeyi direkt içerisine alacağım. Tuzunu koydum. 3 baharat kaşığı. Soğanla kavruldu. Tamamen karamelize oldu arkadaşlar. Soğan, biber. Şimdi yumurtasını bugünkü iş yerindeki yemeğimde fasulye kavurması, kavun, arpa şehriye çorba. Bugünkü menümde böyle arkadaşlar. Baharat da şöyle bir tatlı kaşığı kimyon. Kimyon çok yakışıyor. Şöyle bir tatlı kaşığı da toz biber, kırmızı toz biber. Bir tatlı kaşığı da karabiber. Tuzunu zaten önceden soğan kavrulurken atmıştım içerisine arkadaşlar. Şimdi haşladığım 2,5 kilo fasulyeyi de içerisine aldım. Yumurtası az gelir ki çok gelmez arkadaşlar. Çünkü fasulye çok. Evdeki kadar yapmıyoruz. Bu iş yeri olduğu için fazla yaptım. Bir küçük çay bardağı sıvı yağ koydum. Bir dolu kaşık da tereyağı.
Malzemeleri ben yine açıklama bölümüne yazarım. Belki bu kadar yapmanıza evlerimizde bu kadar yapmıyoruz arkadaşlar. Ben bunu evde en az 4 yapmam lazım yarımşar kilodan. Nüfuza göre. Nüfuza göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Salça koymadım. Salça buna yakışmıyor. Sade kapya biberle kırmızı toz biber. İkisini ilave yaptım. Biraz kavrulsun. Fasulye kavurursanız arkadaşlar soğanlı iyice karamelize yapın. O kadar güzel oluyor ki soğan hiç dişe gelmesin. İyice kavruklayın. O kadar güzel rengi oldu ki şeffaf bir rengi oldu, parlıyor. Bir yemek parlıyorsa o çok lezzetli olur. Burada 2,5 kilo fasulye var arkadaşlar. Çünkü benim burası iş yeri olduğu için çok yaptım. Biraz daha kavrulsun. Çorba da hemen hemen pişme üzere. Fasulye tamam arkadaşlar. Hiç suyu falan kalmadı bakın. Zaten fasulyede kavurmasında suyu kalmayacak. İyice çekecek ki kavrulması belli olsun. Çatala gelsin. Tadı çok güzel oldu arkadaşlar. Kanalımda kalırsanız, Songül Şef'e destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.